Onu geri getirebilecek kilit soruyu bu videoda senin için soracağım. Sen de kendine sorarsan bu sorunun onu geri getireceğini göreceksin. Dedikten sonra lütfen kanalıma abone ol, notification butonuna bas. Bu şekilde eski sevgiliyi en hızlı ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Ve en son videolarımı direkt izleme imkanını elde edebilirsin. Evet, eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun. Peki burada kendine hangi soruyu sorarsan şayet eski sevgilinin gerçekten geri gelmesini sağlayabilirsin. Bana göre ana soru tek bir soru. Tamam, bu soruyu söyleyeceğim. Peki hatalı sorular hangisi? Mesela şu tip sorular. Nasıl mesaj atayım? Nasıl üzerine gideyim? Nasıl ikna edeyim? İşte onun için nasıl bir hediye alayım? Onun çıktığı yere çıkıp da onun birdenbire önüne mi çıkayım? Gibi sorular bir kere eski sevgiliyi geri kazandırıcı veya kilit sorular değildir. Kilit soru şudur. Eski sevgilimin isteyeceği, seve seve isteyeceği, geri kazanmak isteyeceği insan nasıl olabilirim? Senin sorman gereken en kritik soru bu. Yani onu geri kazanabilecek bir insan nasıl olabilirim? Onun can attığı, onun seve seve arkasından koştuğu, onun gerçekten her anlamda cazibeli bulduğu insan nasıl olabilirim? Sorman gereken soru bu. Hani o ilk anlattığım şeyler seni nereye getiriyor? Sürekli onu hatırlatıyor. Onun üzerinde bir operasyon yapmak. Yani ona gidip ona şunu yapmak, bunu yapmak. Senin kontrolün dışında bir alan bu. Sen eski sevgilinin yanına gidip onu kendini kazanmadan, onu geri kazandırıcı bir psikolojiye bürünmeden ikna edemezsin. Yani senin önce kendine dönmen ve kendini bilmen, tanıman, farkına varman, ondan sonra onun kazanmak isteyeceği insan olma sürecine girmen ve ondan sonra onu geri kazanman gerekiyor. Olay bu. En kritik soru bu. Bunun cevabını bulduğunda işte eski sevgilini o zaman ciddi anlamda geri kazanabilirsin. İşin özü budur arkadaşlar. Birçok insan yanlış soruyu soruyor. Dolayısıyla doğru soruları sormak başarıya getiriyor. Yanlış ve kalitesiz sorular sormak da başarısızlığa götürüyor. Bu kadar basit bu iş. Dolayısıyla bu bağlamda Size her zamanki gibi bir sürprizim var. O da her WhatsApp üzerinden bana yazana ücretsiz 15 dakikalık görüşme imkanını sunamıyorum. Bunu söyledim. Ama içlerinden bazılarına sunuyorum. Dediğim gibi o duruma göre bakıyorum ona. Ama ücretsiz bir e-kitabım var. Eski sevgiliyi geri kazanmak istiyorsan yapman gereken ilk ve acil şeyleri anlattım. 40 sayfalık bir e-kitabım var. Bu e-kitabımı her bana yazana direkt veriyorum. Dolayısıyla lütfen bu videonun altındaki linke tıklayarak WhatsApp üzerinden bana yaz. Her halükarda karlı çıkacaksın. Dediğim gibi 4 tane sorum olacak ilk olarak. Onları yanıtladıktan sonra da devamına bakacağız. Evet, sorman gereken soru ben onu geri kazanabilecek bir insan nasıl olabilirim sorusudur. Bunu yanıtlamadan hiçbir şeyi yanıtlamamış oluyorsun. Bütün sorular boşa gitmiş oluyor. Çünkü o sorular tamamen kalitesiz ve boş sorular, onu geri kazanmak anlamında. Evet, bunu da söyledikten sonra aşağıdaki linke tıkla, ücretsiz 15 dakikalık e-kitap için bana dön. Bu videoyu lütfen beğen, notification butonuna bas. Yorum yapmayı da unutma dedikten sonra bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.